Asayiş müdürü aradı. Daha bir haber yokmuş Tahsin denen namussuzdan. Paraları yiyemeden bir yakalasalar.
Annem senin gibi bir kocayı nasıl tahammül etti anlamıyorum.
Ne demek istiyorsun? Annen çok mutlu bir kadın.
Ama senin bütün hayatını iş dolduruyor. Ona hiç vakit ayırdın mı ki? Bütün ömrün şantiyelerde, ailenden uzakta geçmedi mi?
Evet ama bir erkek ailesinin refahı, rahatı için çalışır.
Ben inanıyorum ki eğer bu kadar zengin olmasaydın, annemle biraz daha beraber olabilseydin, o çok daha mutlu bir hayat sürerdi.
Annen hayatından memnundu. Ben uzaktaydım ama o sana bakıyor, seninle uğraşıyordu. Bir kadın için çocuğunu büyütmek en zevkli uğraştır Nurperi. Keşke, keşke başka çocuklarımız da olsaydı. Anne olmak için daha ne kadar bekleyeceksin?
Bizim acelemiz yok baba.
İnan bana çocuğunla birlikteyken kafanı bu kadar Sinan'a takmazsın.
Birkaç yıl daha böyle serbestçe yaşamak, gezip tozmak, birbirimizin tadını çıkarmak istiyoruz.
Yani Sinan da mı böyle düşünüyor?
Evet. İkimiz de çok genciz.
Annen senin yaşındayken çocuğu okula gidiyordu. Sinan da çocuk değil müsaadenle.
O zamanlar geride kaldı baba. Eski dönemler onlar. Ben hayatta tek işlevi çocuk bakmak olan bir kadın olmak istemem.
Yanlış, çok yanlış. Dünyadaki bütün kadınlar, Amerikalısı, Afrikalısı, profesörü, artisti, ne bileyim hepsi işte. Anneliğin zevkini tatmak istiyorlar. Hepsi çocuk dünyaya getiriyor. Onların hepsi geri, eski kafalı da. Bir tek sen mi modernsin?
Ben anne olmayacağım demiyorum ki. Ama kocamla birlikte biraz daha beklemeye karar verdik.
Nurperi, inan bana, eğer ona bir çocuk verirsen Sinan sana çok daha fazla bağlanacaktır.
Kocam beni zaten çok seviyor baba. O bana aşık. Çocuk için çok erken olduğunu düşünen de o. Neyse ben kalkıyorum. Hoşça kal. Akşam yemeğini dışarıda arkadaşlarımla yiyeceğim.
Efendim baba. İyiyim, siz nasılsınız? Ben de burada jandarma komutanıyla temas halindeyim. Birkaç gün içinde Tahsin'in yakalanacağını düşünüyorlar.
Her neyse, bizim yapacak bir şeyimiz yok. Ben asıl seni başka bir şey için aramıştım. Hafta sonunda buraya gelsen iyi olacak.
Vallahi o kadar çok işimiz var ki hafta sonu bile çalışıyoruz baba.
Onlar çalışsın, sen gel. Konuşacaklarım var Sinan. Telefonda olmaz. Yüz yüze.
Evet doktor. Kocama mutlu haberi ne zaman vereceğim?
Bana bir iki gün verin Nurperi Hanım. Diğer tahlillerin de sonucu gelsin, ondan sonra oturup konuşuruz.
Herhalde bu kadar yıllık tedaviden sonra sonuç alabiliriz değil mi?
Ben de öyle umuyorum. Ama dediğim gibi.
Hoşça kalın. O halde pazartesi görüşürüz.
Güle güle. Nurperi Hanım, affedersiniz. Babanıza tedavi gördüğünüzü niçin söylemiyorsunuz?
Bunu istemiyorum.
Ama bunlar ciddi konular. Gizlenecek bir şey değil. Üstelik babanız benim kaç yıllık dostum. Eğer izin verirseniz onunla ben konuşayım.
Hayır, kesinlikle olmaz. Bu konuda anlaşmıştık doktor. İyi günler. Saatleri sayıyorum bir tane. Babam geleceğini haber verdiği andan beri heyecandan yerimde duramıyorum.
Bu defa sende bir şeyler var ama pek çözemedim. İnşallah sürpriz parti falan hazırlamıyorsun.
Parti değil. Ama bayılacağım bir sürprizim var sana. Telefonda <laughs> söyleyemem. Burada kucağında oturup boynuna sarılmışken söyleyeceğim. Sabah burada olmanı bekliyorum. Ya da daha önce.
Yok vallahi Turancığım. Ne yapayım? Televizyona falan bakıp vakit geçiriyorum işte. Bizim damat geldi bu gece de. Nurperi ile ikisi odalarına çekildiler. Çocuk hep şantiyede olduğundan hasret çekiyorlar ne de olsa. Kız artık isyanlarda. O da haklı. Kocasını yanında istiyor.
Ee, ne zaman söyleyeceksin sürprizi?
Yarın sabah.
İyi, öyleyse ben de gideyim, yarın sabah gelirim.
E, e, çünkü eğer şimdi söylersem heyecandan sabaha kadar uyuyamazsın.
Bak şimdi büsbütün meraklandım ama.
Pekala. Sinan, ben hamileyim.
Ha? Ne? Ne dedin?
Ben hamileyim dedim. Bebeğimiz olacak.
Hamile mi? Allah'ım sana şükürler olsun. Bundan daha mutlu bir haber olamazdı benim için. Canım, bunu kutlamalıyız.
Ee doktor, ne diyorsunuz? Ne zaman anne olabileceğim?
Nurperi Hanım, sizin durumunuzla ilgili bütün verileri inceledim.
Evet.
Maalesef bu ihtimal hiç yok.
Nasıl yani?
Tedaviye cevap vermiyorsunuz.
Yo, buna inanmıyorum. Tıp bu kadar gelişmişken ben neden anne olmayayım? Artık her şey mümkün doktor. Tüp bebek, yapay döllenme. Neredeyse ölümün bile çaresini buluyorlar.
Sakin olun. Bu tepkiyi bekliyordum. Başka doktor arkadaşlarla da konuştum. Siz anne olamazsınız. Çünkü yapay döllenme olsa bile rahminiz çocuk tutmaya uygun değil.
Nasılsın doktorcuğum? Sayende güzel haberleri aldık. Yahu bu bizim kız çok inatçı doktorcuğum. Söyle de hayatını bu duruma göre düzenlesin biraz. Sporu yavaşlatsın, beslenmesine de dikkat etsin. Biz söylersek oralı olmaz ama sen başka.
Sami Bey, sanırım ortada büyük bir yanlışlık var. Ben Nurperi Hanım'a hamile olduğunu söylemedim.
Canım doktorcuğum. İşin sürprizlik tarafı kalmadı artık. Biz her şeyi biliyoruz. Hatta bak avukatım da yanımda. İleriye dönük vasiyet değişikliklerine bile başladık ya.
Anlamıyorsunuz Sami Bey. Sanırım kızınızın psikolojisinde bir bozukluk var. Çünkü ben ona anne olacağını değil, hiçbir zaman anne olamayacağını söyledim.
Bu Gün bebek ilk defa kıpırdadı.
Nurperi,
Bunun için henüz çok küçük olduğunu biliyorum ama onu iyice hissettim.
Nurperi, yavrum, benim için önemli olan sensin. Benim yavrum sensin.
Buyurun efendim.
Sami Bey evde mi?
Beyefendi salonda.
Selamlar.
Hoş geldin.
Çok özür dilerim.
Hayrola? Kötü bir zamanda geldim galiba.
Kusura bakma Turan, çok büyük bir sorun var. Nurperi'nin hamile olduğu doğru değilmiş.
Doğru değil miymiş?
Maalesef. Sanırım kızımın psikolojisinde bir bozukluk var. Çok arzu ettiği bir olayın gerçek olduğunu düşünüyor.
Peki ya damadın?
O baba olacağını zannediyor, çok mutlu. Ne yapacağız bilmiyorum.
Dinle beni Sami. Yol yakınken bence Sinan'a durumu söyleyin.
Ben de öyle diyorum ama kız söyleyemem diyor.
Yanılmışım diyebilir. İnşallah kısa zamanda da gerçekten hamile kalır.
İşin kötü tarafı Turan, bu umut hiç yok.
Yok mu?
Hayır. Doktorla bizzat konuştum. Kızım hiç anne olamayacak. Hiçbir zaman torun sahibi olamayacağım. Neden o zaman söyler misin? Neden bu kadar uğraştım? Bu krallığı neden kurdum? Hayatımı niye işe adadım? Kim için? Ne için? Beni hayata bağlayan ne kaldı ki?
Samicim, şu anda hepimizin hayatında bir boşluk var. Bunu anlıyorum. Senin ruhunda, Nurperi'nin kalbinde, Sinan'ın hayatında. Bunun tek çaresi bir çocuk. Ama onu gerçekten de Nurperi'nin doğurması gerekmez ki.
Nasıl yani?
Sizin durumunuzda pek çok aile kimsesiz bir çocuğu evlat ediniyor.
Başkasının çocuğunu yani. Öyle mi?
Ne fark eder? O sizin olacak. Nurperi'nin kucağını, Sinan'ın hayatını, senin hayallerini dolduracak. Onu yetiştireceksiniz ve bir gün şirketin başına geçecek. Patron olacak. Sinan'ın adını taşıyacak. Oğlum, torunum diyeceğiniz bir çocuk.
Turan amca doğru söylüyor baba. Bu eve bir çocuk lazım. Hepimiz istiyoruz.
Nurperi, bir başkasının çocuğunu istediğine emin misin?
Evet baba. Doğrusu bu.
Ama Sinan'ın bu olaya nasıl bakacağını bilemeyiz.
Sinan başka bir çaresi olmadığını bilirse kabul edecektir Sami'ciğim. İnan bana. Ve kısa zamanda da onu kendi çocuğu gibi sevecektir. Evlat edinen ailelerde hep öyle olur.
Nurperi nasıl oldun? Nasıl hissediyorsun kendini?
Evet, harikayım. Kendimi hiç bu kadar sağlıklı hissetmemiştim.
Çok iyi. Bak kendine çok dikkat etmeni istiyorum. Erken yat. Şu rejimi de bırak artık. Hafta sonu ben geldiğimde beraber doktora gideriz, tamam mı?
Bebek ve ben seni bekliyoruz sevgilim. Sinan, inan bana burada olman o kadar çok fark edecek ki. Belki tam tersi olması lazım ama yalnızlığımı daha çok duyuyorum. Senin bebeğini taşırken. Çabuk gel Sinan. Seni seviyorum ve sana ait olan her şeyi.
Nurperi, ne bebeği? Yeter artık kızım. Her şeyin bir yalan olduğunu biliyorsun.
Ne demeliydim baba? Seni kaybetmekten korktuğum için sana yalan söyledim mi demeliydim?
Ama bu aldatmacaya daha fazla devam edemezsin.
Devam etmek zorundayım baba. Geri dönemem.
Kızım, çıldırdın mı sen? Ya sonra? Sonra ne olacak?
Bilmiyorum baba. Sinan'ı kaybetmekten korkuyorum. Ona çocuk veremezsem o zaman hiçbir şeyden emin olamayacağım.
Neden emin olamazsın? Kocanın sevgisinden mi? Seni hiçbir zaman terk etmeyeceğinden mi? Sadakatinden mi? Nurperi, sen zaten hiçbir zaman Sinan'dan emin olmadın ki.
Baba, gururumu kırıyorsun.
Sana her söylediğimde bunu hep inkar ettin. Ama kocanı kaybetmekten de hep korktun. Ona gerçeği söylemek zorundasın. İstersen bırak ben söyleyeyim.
Hayır, sakın baba.
Asıl bu durumda Sinan'ı kaybedersin. Senin yalan söylediğini anladığında...
Hayır, sus lütfen.
Ne yapacağız? Bu işin içinden nasıl çıkacağız?
Bir yolu bulunur. Bırak düşüneyim.
Hoş geldiniz beyefendi.
Hoş bulduk.
Bu çocuk da ne böyle?
Gülten Hanım, bu bebek bizim misafirimiz. Birkaç gün bizde kalacak.
Neden? Kimin çocuğu bu efendim?
Bir yakınımın. Fazla soru sorma. Ona iyi bak.
Ama beyefendi, bu evde bebeğe bakmak için gerekli hiçbir şey yok.
Al öyleyse. Ne lazımsa hepsini al. Fazla soru da sorma, tamam mı?
Efendim baba. Ne?
Niye bana daha önce haber vermediniz? Nasıl şimdi durumu? Çıktı mı hastaneden? Peki peki hemen geliyorum.
Hoş geldiniz.
Nurperi nerede?
Hanımefendi yukarıda, Sami Bey salonda.
Baba?
Hoş geldin Sinan.
Nurperi nasıl?
Sakin ol. Nurperi'nin sağlığı iyi.
Nasıl oldu baba, anlatsana.
Dün akşam sancılandı. Kendini kötü hissetti. Hemen doktoru Ömer Bey'i çağırdım. Maalesef çocuk düşüyor dedi.
O kadar da küçüktü ki.
Birlikte Nurperi'yi hastaneye götürdük. Maalesef bebeğini kaybetmişti. Fiziksel olarak durumu iyi. Ama tabii manen yıkıldı yavrucak. Çocuğu ne kadar özlemle beklediğini biliyorsun. Doktorun dediğine göre uzun süre yeniden hamile kalamayabilirmiş.
Nurperi nasıl?
Şimdi bize düşen görev onu teselli etmek Sinan. Burada en büyük kayıp onun. Tam anneliğin tadını çıkarmaya hazırlanırken başına böyle bir felaket geldi. Kızımın ruh sağlığının bozulmasından çok korkuyorum Sinan.
Haklısınız. Ona moral vermek için elimden geleni yapacağım baba.
İstersen karını al, uzun bir yolculuğa çık. Bilirsin seyahatler acıları unutturur. Oyalar insanı.
Eğer Nurperi isterse çıkarız.
Sinan, bebeğimizi kaybettim.
Tamam Nurperi. Sana bir şey olmadı ya, önemli olan bu.
Bana kızacaksın diye çok korktum.
Sana kızmak mı?
Seni baba yapamadığım için bana kızarsın diye düşündüm. Çünkü sen de en az benim kadar istiyordun Sinan.
Yine olacak. Sana söz veriyorum. Bak şimdi senden bir şey istiyorum.
Söyle ne istersen.
Bir daha kayıp bebekten söz etmek yok. Tamam mı canım? Benim için sen, senin için ben varız. Bak istersen ikinci bir balayına da çıkarız ha. Ne dersin?
<laughs> Bilmiyorum. Belki daha sonra. Sinan, beni sevdiğini söyle.
Ben sizi İspanya'ya tatile çıkacaksınız sanıyordum.
Niyetimiz öyleydi ama Sinan baktı ki ben gayet sağlıklıyım. Hemen çamura yattı.
<laughs> Yok canım. Gideriz. Şu işleri biraz yoluna koyalım da.
Boş ver işleri. Sen karına bak.
Ben iyiyim. Ama gerçekten hayatımda, ruhumda büyük bir boşluk hissediyorum. Bu beni çok mutsuz ediyor. Depresyona sokuyor.
Sen oyalanacak pek çok şey bulabilirsin. Hobileri olan bir kızsın. Çevren, zevklerin, sporun var.
Hayır, ben bunları kastetmiyorum. Zaman nasıl olsa geçer. Mesele o değil. Nasıl da hazırlamıştım kendimi anneliğe.
Bakın, birkaç yıl önce yakın bir dostumun kızı hamileliği sırasında bebeğini düşürmüştü. Çok da hazırlanmışlardı. Bebeğin odası, yatağı, giysileri hepsi tamamdı.
Zavallı kadın. Onu çok iyi anlıyorum.
Bir bebek bulup evlat edindiler. Ve inanır mısınız? Sanki o çocuk onların kendi öz çocukları gibiydi. Öylesine sevip benimsediler ki ve öylesine mutlu oldular ki.
Evet, işte bu harika olur. Ne dersin Sinan? Bu fikir gerçekten beni heyecanlandırdı. Evde bir bebek, benim bebeğim. Sinan ne olur bir evlatlık alalım.
Tamam Nurperi. Düşünürüz bunu.
Hayatım, bir bebek beni çok mutlu edecek.
Madem ki senin için bu kadar önemli, Sinan bunu senden esirgemeyecektir.
Sinan, kendi bebeğimiz olmasa bile bırak da başka bir bebeğin annesi olayım. Bana anne diyen birini istiyorum. Lütfen.
Çocuklar, bu konuda ben size yardımcı olabilirim.
Sahi mi?
Kimsesiz, terk edilmiş bir çocuktan söz ettiler geçen gün.
Turan Bey, bu işler biraz sakıncalı değil mi? Bakarsınız hiç beklemediğiniz bir anda çocuğun anası babası gelir. Başınıza bela olurlar.
Hayır efendim. İşte bu yüzden kimsesi olmayan sahipsiz bir çocuk alacaksınız.
Sinan, bana hayır demeyeceksin değil mi?
Bak Nurperi, oyuncak bir bebek almıyorsun. Bu çok büyük bir sorumluluk. Bir daha geri dönüşü yok. Artık ömür boyu ona sahip çıkmamız gerekir.
Aşk olsun, bana hiç güvenmiyorsun. Ben iyi bir anne olamaz mıyım yani?
<laughs> Onu demek istemedim Nurperi.
İşte bu benim torunum.
Çok güzel öyle değil mi baba?
Artık o bizim Nurperi. Sizin oğlunuz, benim de torunum.
Sinan, sana oğlunu veriyorum. Nereden geldiğini unut ve onu sev lütfen. Onu ve beni sev. Bizi sev Sinan.
İkinizi de çok seviyorum.
İşte kimliği de hazır, buyurun.
Sağ olun. Teşekkür ederiz müdür bey. İşlemlerde çok yardımcı oldunuz.
Bu herkes için hayırlı bir olay.
Hoş geldin oğlum. Hoş geldin Mehmetcan. Hoş geldin. Hay Allah. Şu yatağı camın yanına mı koysak acaba?
Hanımefendi, bence ışık çocuğu rahatsız eder. Burada kalsın.
Pekala. O zaman gardırobu şuraya koyalım.
Nasıl isterseniz.
Ee, artık vasiyetim de tamam. Ailemin geleceği de emin ellerde.
Samicim dur ya, acelen ne? Hele torununun büyüdüğünü bir gör değil mi?
Tabii canım, lafın gelişi söylüyorum. Yoksa büyük babalığın tadını çıkarmadan ölmeye hiç niyetim yok.
Ne o? Ölümden falan mı söz ediyorsunuz?
Turan amcan takılıyor da bana.
Oğlumuzun odası çok güzel oluyor.
Eline sağlık canım.
Ne uğurlu bebek. En azından senin yanımızda kalmanı sağlıyor.
Mehmetcan hastaneden çıksın. Bir iki gün sonra mecbur döneceğim şantiyeye.
Ya çocuklar, bu bebeğe iyi bir bakıcı tutmamız gerekiyor.
Evet, iyi bir bakıcı bulmalıyız baba.
Hastanede bayağı değişmiş değil mi?
Evet, kilo almış, rengi gelmiş.
Ona iyi bir bakıcı bulmamız lazım Nurperi.
Biliyorum, bir şirketle konuştum. Birkaç aday gösterecekler. En uygununu seçeceğim.
Tamam. Ben yarın şantiyeye dönüyorum.
Sinan, biraz daha bizimle kalacağını sanıyordum. Nereden çıktı bu şantiye işi?
Mecburum. Kim bilir ne sorunlar birikmiştir. Telefonda pek söylemek istemiyorlar ama ben hissediyorum. Çok kalmam, merak etme.
Sinan, Mehmetcan'la ben ne olacağız?
Siz burada emin ellerdesiniz. Sen endişelenme. Her hafta sonu geleceğim.
Sabahtan beri durmadan ağlıyor. Nasıl susturacağımı bilmiyorum.
Bir sıkıntısı vardır. Doktora gösterelim.
Gösterdik. Bir şey yok diyor doktor. İyi bir bakıcı bulamadık ki.
Bu böyle olmaz Nurperi. Şu kadarcık zamanda dört dadı değiştirdik.
Ne yapayım baba? Bize de iyisi rastlamadı bir türlü.
Biraz daha ciddi araştıralım. Öyle her tavsiye edileni almayalım.
İlk defa gördüğümüz birinin iç yüzünü nasıl anlayacağız Sinan? Söyler misin? Anladığımız zaman da çok geç oluyor. Ay yeter artık. Sinirlerim dayanmıyor.
Nurperi'nin çocuk hevesi çabuk geçti. Çok çabuk sıkıldı.
Nurperi sıkıntıya hiç gelemez. Çocuğu seviyor ama onun sorumluluğunu kaldıracak durumda değil.
Bu oyuncak bir bebek değil baba. Madem aldık, ömrümüzün sonuna kadar ondan sorumluyuz.
Şefkatli, onu kendi çocuğu gibi benimseyecek bir bakıcı bulmalıyız oğlum. Hem de acilen.
Nasıl olur? Daha çocuğu yeni geçirdiniz nüfusunuza. Bu kadar önemli bir kararı düşünmeden mi verdiniz Sami'cim?
Bana söyleme Turan. Nurperi'ye anlat derdini. Çünkü ben de aynen senin gibi düşünüyorum. İnat eden o.
Rica ederim. Biraz mantıklı ol Nurperi. Daha ortada bu çocuk yokken siz bu bebeği evlat edinmeye karar vermediniz mi ha?
Evet, verdik. Çünkü Nurperi anneliği tatmak istiyordu ve bunun da başka çaresi yoktu. Ayrıca bu bebeğin evliliğine katkısı olacağını düşünüyordu. Kızım, söylesene.
Yanılmışım baba. Tam tersi. Çocuk Sinan'la bizi birbirimizden uzaklaştırdı.
Hayır, uzaklaştıran o değil, dadı. Elif. Elif gittiğine göre bir sorun kalmadı demektir. Hemen başka bir kadın bulmalıyız.
Çocuktan soğudum. Onu evimde istemiyorum. Onunla aynı evde yaşamak istemiyorum.
Nurperi, bu kadar kalpsiz olma. O minicik bir bebek. Göreceksin bak. Zamanla ona o kadar çok bağlanacaksın ki hiç ayrılmak istemeyeceksin.
Turan amca, niçin anlamıyorsun? Ben evliliğimi kurtarmak istiyorum. Çocuk, dadı. Bunlar benim için bir şey ifade etmiyor.
İyi düşün Nurperi. Bebek giderse Sinan'la aran daha da kötü olmaz mı? Çünkü onun bu çocuğu çok sevdiğini ikimiz de biliyoruz.
Bu fikri kabul ettiren biziz baba. Evlatlık konusunda Sinan'ı iknaya çalıştığımızı unutma. Biz razı ettik onu.
Ama sonra çocuğu sevdi, benimsedi.
Güzel. Madem herkes çocuğun burada kalmasını istiyor, o halde kalsın. Ama ben gidiyorum.
Kızım ne yapıyorsun?
Siz ve Sinan kendi kanınızdan olmayan bir çocukla bu evde yaşamaya devam edin baba. Ama ben siz!
Saçmalama. Kendine gel. Bütün mantık sınırlarını aşıyorsun Nurperi. Bu kadar kısa zamanda kendisinden bu derece nefret etmen için ne yaptı bu bebek?
Nurperi, sen benim de kızım sayılırsın. Beni dinle. Bir psikiyatriste git. O sana yardım edecektir.
Tabii ya kızım. Turan amcan doğru söylüyor.
Yeter artık, yeter! Bu lafları duymaktan bıktım.
Nurperi kızım kendine gel. Ne yapıyorsun?
Ben deli değilim. Deli değilim.
Nurperi.
Deli değilim.
Kızım.
Deli değilim.
Kendine gel kızım.
Nurperi.
Ben deli değilim.
Nur.
Anlamıyorsunuz.
Sakin ol kızım. Sakin ol.
Anlamıyorsunuz. Yapma. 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 Ben deli değilim.